Deniz ve ben ve sen. Gri bir hüzünle baş başa sanki. Sessiz, sakin, biraz da titrek. Yalnızlığın şarkısını söyler gibiydi deniz. Rengimi soldurdu kışın buz yüzü. Garip duruşuma ağlar gökyüzü. Martı çığlıklarında kaybolup giderdi dalgaların inleyen sesi. Öylece dalıp gittim denizin uçsuz bucaksızlığında saklı gülüşünü, hayata yorgun ama sevgi dolu bakışını, sevdana karanfil duruşunu hayal ederken içimde sen olmanın coşkusu ve aynı anda hasretin ruhumun kimliğini de değiştirirdi. İşte, işte o an duygularımda tarifsiz acılar daha bir yaralardı kendini. Sevdiğim, senden çok uzaklardayım. Olsun, ne çıkar diyorum. Canımda bir bilinmezliğe sakladım ya yokluğunu. Sensizliğe dayanacak gücüm yok. Sensizlik demek namluda kurşun, çıkılmaz gayya, baldıran zehiridir içilen, gece uykularında kabus gibi. Kısaca, kısaca sensizlik hayatın öteki adı. Bundandır nerede olursam olayım, senli hatıralarda nefes alışım. Aşk, aşk belki de ulaşılmaz olduğu, ruhumuzu böylesine kanattığı için tutku vazgeçilmeyen. Bu yüzdendir yüreklerin özgürce sürgün oluşu umut yokuşunda. Oysa şimdi yanımda olmanı isterdim. Yürüdüğüm sahil boyunda. Ellerimiz sıcaklığına dokunmalıydı. Zaman sessizliğe bürünürken yüreğimizdeki çığlıkları duymalıydık. Ve biz daha sıkı sarılmalıydık sevdamıza. Yarın yokmuşçasına bize, ölesiye.
Durdum. Yağmur yağmaya başladı. Deniz yine şarkısını söylüyordu. Rengimi soldurdu kışın buz yüzü. Garip duruşuma ağlar gökyüzü. Deniz ıslanıyordu, dalgalar yastı. Susmuştu martılar. Beni ise uzaklar ıslatıyordu. İşte, işte saniyeler, dakikalar böyle geçip gidiyor da. Günler geçmemek için direnmekte. Senden çok uzaklarda. Sorma artık. Sorma sevdiğim, neden ağlıyoruz? Deniz ve ben ve sen. Hasret kaçtı gözlerimize. Hasret kaçtı gözlerimize. Meryem Aslan şiiri.